Latife Tekin, 1957'de Kayseri'nin Bünyan ilçesine bağlı Karacafenk, yeni adıyla Akçatı köyünde doğdu. 9 yaşındayken ailesiyle birlikte İstanbul'a geldi. Orta öğrenimini Beşiktaş Kız Lisesi'nde tamamladı. Bir süre İstanbul Telefon Baş Müdürlüğü'nde çalıştı. Bu kurumdan ayrıldıktan sonra işine bir daha dönmeyerek yazarlığı uğraş edindi. İlk kitabı Sevgili Arsız Ölüm 1983'te yayımlandı. Anadolu'daki köy yaşamını ve köyden kente göçen bir ailenin yaşadığı problemleri masalsı bir atmosferde anlattığı bu ilk romanıyla büyük ün kazandı. Büyülü gerçekçilik akımına örnek gösterilen bu romanı 2017'de Sevgili Arsız Ölüm Dirmit adıyla tiyatroya da uyarlandı ve pek çok ödül aldı. 1984'te ikinci romanı olan Berce Kristin Çöp Masalları'nı yazdı. Romanda şehrin çöplüğü olan Çiçektepe'deki gecekondularda yaşayan insanların doğayla ve devlet güçleriyle başa çıkabilme uğraşını anlattı. 1984'te senaryosunu yazdığı ve Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğinde beyaz perdeye aktarılan Bir Yudum Sevgi adlı film, 1984'te Antalya Altın Portakal Film Ödülünü, 1986'da Uluslararası İstanbul Sinema Günleri'nde en iyi film ödülünü aldı. 2019'da Can Yayınları tarafından verilen Erdal Öz Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. 2004'te yayımlanan Unutma Bahçesi adlı romanıyla da Sedat Simavi Edebiyat Ödülünü kazandı. Latife Tekin'in Gece Dersleri, Buzdan Kılıçlar, Aşk İşaretleri, Ormanda Ölüm Yokmuş, Muinar, Rüyalar ve Uyanışlar Defteri, Manvestiti, Sürüklenme, Altınçayır Vadisi'nin Çocukları, Zamansız adlı romanları kendinden hareketle oluşturduğu yazma serüvenindeki diğer eserleridir. Eserleri İngilizce, Almanca, Fransızca, İtalyanca, Farsça ve Hollandaca'ya çevrilmiştir.
1997'de Bodrum'a bağlı Gümüşlük beldesine yerleşen Latife Tekin, burada Gümüşlük Akademisi'nin kurulmasına öncülük etmiştir. İnsana, topluma, doğaya, sanata ilişkin yeni düşünceleri buluşturmak, yeni bir dünyanın olanaklarını araştırmak, çeşitli deneyimlerin ve duyarlılıkların aktarılması ve paylaşılmasına olanak sağlamak bu akademinin kuruluş amacıdır.